Evi çok havalıymış. Çok beğendim.
Evet, ev çok güzel.
Bahçe kocaman, ışıklandırma çok güzel.
Lütfen, lütfen Ece söylediklerini söyler misin?
Vallahi bak aynı fikirde misiniz benimle?
Lütfen. Çok muzdaripti ya.
Neden? Çünkü biz burada günlerce e, Ece Seçkin'in sapığından bahsettik. Sapık diyorum gerçekten. Çünkü sapık yani. Sapığa da sapık dedim diye e, ceza da aldım olmuştur benim bu arada.
Evet.
Nasıl?
İddia edilen diyeyim, tekrar değiştiriyorum o zaman. Doğru bak vallahi sapık de sapık dediğim için yüz elli bin
Sapık olduğu iddia edilen de. Evet doğru.
Şizofrenik bir durumda.
lira verdim.
Şizofrenik bir durum olsun.
Ki evet yani bir, bir rahatsızlığı olan bir ta- taciz edildiğini burada e, günlerce konuştuk. Yazdı, çizdi, etti, evimi değiştirdim dedi. Ya- Yani Ececiğim ay, birazcık bu konuda bence dikkatli olmanı tavsiye ederim. Hani ben de aynı dertlerden muzdarip olduğum için seninle. Şimdi evin önünü çekiyorsun, evin süslemelerini çekiyorsun. Belli ki bu süsleme başka bir evde yok. Süsleme ne kadar gösteriyorsun? Yol gösteriyorsun aslında. Hani e, o şahıs yakalandı mı yakalanmadı mı hala sonuçlanmayan bir davan, süre gelen bir davan varken ne olur yapma. Allah korusun başına bir şey gelir. Sonra işte a- adam der ben nereden buldun dediklerinde çok basit. Gösteriyorsun yani elinle burası diyorsun. Bunlara dikkat etmemiz lazım ki gazeteciler e, plakaları çekerken bile blurluyorlar değil mi?
Blur.
Bir şey ka-
Evet evet
Blur
ka-
buzluyoruz. Evet.
yapıyorlar.
kaplıyor, şey yapıyorlar, bir şeyle kaplıyor,
Evet.
Kapatıyorlar yani.
kapatıyorlar. E, ben mesela neyin kapatılmasına karşıyım? Onu da söyleyeceğim. Hazır yani a, a, hiç aklımdan çıkaramıyorum günlerdir çünkü. Gerçekten bir vicdan muhasebesi yapmamız gerekiyor. Beyoğlu'nda aleni bir şekilde görüntüler olduğu halde iki tane şahıs bir kadını taciz etmekten öte yere bile yatırdılar, biliyorsunuz değil mi?
Evet gördüm.
yedi yılla dokuz yıl arasında ceza da yediler ve bu şahıslar şu an serbest. Ve bir tek yüzlerini açık açık gösteren tek kişi var. Buradan tebrik ediyorum kendisini. Cüneyt Özdemir. Her yerde yüzleri böyle. Ben mesela yargılanıyor, tamam ceza da alıyor. O şahısların yüzleri kapalı ama taciz edilen kişiler böyle apaçık koyuyorsunuz ya. Neden yapıyorsunuz mesela? Benim e, eşim de e, katledildiğinde katillerin hepsinin yüzü kapalıydı. Ve ifşa edilmeli.
Aslında ifşa edilmeli.
Ben ne yaptım biliyor musun? Sosyal medyamda hepsinin fotoğrafını koymuştum. Ben bu tacizciler şu an dışarıda olan yedi ile dokuz yıl hapis cezası alan ama malum aftan yararlanan bu şahısların fotoğraflarının aleni bir şekilde verilmesini istiyorum. Neden ben sokakta bunlarla karşılaşacağım? Yani e, valla o kadar çok aslında konuşmamız gereken şey var ki magazin programı susuyorum ama burada susamadım. Çok özür diliyorum. Herkesten çok özür diliyorum.
Yo hiç özür dilenecek bir şey yok. Hak, ede, hak edildiği zaman konuşulması gerekir.
Dayanamadım yani. Valla normalde konu değil ama.
Sen ben sesimizi çıkarmadığımız zaman böyle herkes çok daha rahat hareket etmeye başlıyor.
Ama şöyle bir şey de var. Yani tamam haklısınız ama bazen şöyle bir şey var.
Şimdi Cüneyt Özdemir çok iyi bir gazeteci. Aynı zamanda bir de internet üzerinden yayın yaptığı için orada bazı şeyler, dengeler değişiyor.
Evet.
Ulusal akımda bazı şeyleri veremiyorsun.
Ama
Yasak.
Kanunla kurallar var.
X'te de yok, X'te de yok. Bu, bu mutlaka o e, katiller, tacizciler hepsinin yüzü kapalı.
Yok yani şey, televizyonlarda veremiyorsun işte. Yok doğru da televizyonda veremiyorsun ama bunun yasakları var.
Neyse ben gene...
Yoksa yoksa herkes bundan
Hukuksal bir açıklaması var. Sen ne demek istediğini anladım.
Evet.
Hukuksal olarak yok K V K K'lar
yani.
Ya düşünsene, sapığa sapık diyemiyorsun yani.
yok bilmem ne. Onların K V K K'sı beni ilgilendirmiyor.
Sapığa sapık diyemedikten sonra zaten.
Evet. Çok manasız.
Ezgi Mola da ceza almıştı hatırlıyorum.
Neyse.
Ama bazı yasaklar şey gibi yani gereksiz yani bazı şeyler dikte ediliyor ama yani bilinen şeylerin de üzerine ceza alınmak tabii kötü.
Evet. Evet.
Ama bazı şeyler de değişecektir diye düşünüyorum. Çünkü internet olayından sonra şöyle bir durum var.
İnşallah.
Oradaki rahatlıkla bu taraftaki sıkılık bir dengelenmesi lazım.
Evet, doğru diyorsun.
Doğru mantıktasınız. Bence herkes şu an ekranlarının başında size hak veriyor. Ece Seçkin'in evini verdik. Gerçekten çok güzel bir evi var. iki bin yirmi bir yılında pilot e, Çağrı Terlemez'le evlendi biliyorsunuz.
Ama
Çok mutlu bir beraberliği var. Yaşadıkları da ortada ama biraz geçmişe gideceğiz. Çok geçmişe hatta. Ta var mısın yok musun zamanlarına. Yaşar görüntümüz hazır mı? Herkes görsün bilsin bu görüntüleri. Ekranda şimdi izleyeceğiniz kişi tahmin ettiğiniz gibi Ece Seçkin ama bakalım sesini, tarzını benzetecek misiniz? iki bin
işte
Çok güzel.
sekiz falandır bu. Bence daha da önce, yok iki bin yedi falan olması lazım. Yaşar bir baksanıza.
Christina'nın şeyin katıldığı,
Evet,
onun geldiği zaman mı?
Aguilera, Aguilera'nın
ben onun soy ismini bir türlü söyleyemiyorum, o yüzden söylemeyeceğim.
Agul Aguilera.
Christina Aguilera.
Aguilera.
Ha, iki bin sekiz doğru tahmin etmişim.
Aguilera.
iki bin sekiz yılı.
Ben o yarışmadaydım biliyorsunuz. Ben hayır, Christina'nın olduğu gün yoktum ama bütün o Adriana Lima'ların, Bruce
Sen o, o gün o yarışmada mıydın?
O bölüme gidememiş.
Willis'lerin, fifty Cent'in geldiği zamanların hepsinde oradaydım.
<laughs>
Bak
Yazıklar olsun.
Çok iyiymiş o arada.
inanılmaz bir enerjiydi.
İnsan bizi de çağırır.
<laughs> Bilsem tanısam.
<laughs>
Ama çok acayip bir yarışmaydı var mısın yok musun?
Evet ya.
Herkesin hayatına dokunmuştu.
Ben çoğuna gittim ben de haber olarak, haberci olarak gitmiştim tabii, oradaydım.
Gerçekten mi? Yani çok acayipti.
Biz de Acun Ilıcalı ile toplantı yaparken ünlü konuklardan bahsediyor. Ya ben de çok ünlü konuk aldım. Evet dedim, sizinkiyle bizimki birazcık farklı ama olsun dedim ya.
Onunki biraz global oldu. <laughs>
Evet.
Yani zamanında prime time'da tek izlenen ve her yayınlandığı gün birinci olan nadir yarışmalardan çok kıymetliydi.
Ben şu an şöyle söyleyeyim, ben iddialı konuşuyorum. Şu an bir numara olacak program geliyor.
Ney?
Survivor. Bu
Ha tamam. Ne oluyor
Ay.
yarışmacılı yarışmacılarıyla şey
dedim, birden heyecan yaptım.
Evet.
yani ben zaman zaman böyle elim önüme düştükçe okuyorum. Bazı şeyleri okuyorum da isimleri tekrar tekrar bakıyorum. Yani ben çok merak ediyorum ve bana da çok soruluyor. Çok soruluyor Survivor. Bu sene nasıl olacak? Değişti mi? Kurallar değişti mi? Yarışmalar değişti mi? Yani ben şu an inanılmaz bir mesaj alıyorum ve sokakta soruluyor.
E, Profesör Doktor Doktor e, şey mi? Ay Üşümezsoy muydu? Survivor'a Şener
Şener Üşümezsoy.
O şey.
Üşümezsoy. Şener Üşümezsoy şey demiş. Ben Survivor'a katılırsam yani herkese yazık olur demiş. <laughs>
Gerçekten Ay görmedim onu bak.
Çok tatlı bir açıklama ya.
Aa.
Yani gerçi Türkiye'de herkes Survivor yarışmacısı birer ama <laughs>
Yani evet, çok doğru.
Şener Hoca çok tatlı ama.
artık eskiden Dominik'te yapılıyordu, şimdi Türkiye'de yapılıyor.
<laughs> Parkurlar.
<laughs> Şimdi Bağcılar'da yapılıyor.
Hepimizin hayatı parkur.
Neyse, evet.
Kesinlikle.
Neyse. Şu takipleşmelere geçelim ya. Sendekine asıl neyse de. Önce Devrim Özkan ve Ekin Mert Daymaz.
İnanılmaz.
Şimdi biliyorsunuz Devrim Özkan'ın hayatında kimler vardı, kimler yoktu. Torreira meselesini hiç açmayacağım. Çünkü <laughs> yani
Torreira beni hayal kırıklığına uğrattı. Sus.
Milli koşucu diyor.
bak her dakika yeni duyumlar geliyor. Bak az önce bir arkadaşım yazdı, onunla birlikteymiş falan filan diye.
Hiç.
Maşallah herkesle birlikte gibi ama
Bana da mesaj atanlar, ah kendimizi gördüm arkada, ne güzel.
bakayım.
Torreira'yı beklerken.
Nerede? <laughs> Torreira'da da şöyle bir durum var.
<laughs>
Ya beni çok söyleyeceğim ya, hayal kırıklığına
Söyle.
Söyle söyle.
uğrattı arkadaşlar. Yani ben burada kefil oldum çocuğa. Neler söyledim.
Pişman oldum.
Ay evet, neler benimle evlenir misin şarkıları çaldık. Ee, ondan sonra barıştırmak için çok çapkınmış.
Ama ben sana söyledik ama o gün.
Yani birçok arkadaşıma da böyle mesajlar atmış.
Yürümüyor dedik, koşuyor dedik.
Evet, evet. Bir tek bana yürümedi, farkında mısınız?
Niye herkese?
Sen de seviyeli bir ilişki.
Benle, bana sürekli devrime olan aşkını anlattı.
<laughs> Senden yardım istemiş.
Vallahi ben, gerçekten benden yardım.
Güzin abla modundaydın sen onun için.
Evet, evet gerçekten öyle.
Sen çok inanmıştın ona da.
Kendi dedi ki bu terzi dedi kendi söküğünü dikemiyor, belki bana yardımcı olur. <laughs> Bir deneyime yaptı.
Çok iyiydi.
Sen ama şeydi, Ece bayağı sahiplenmişti durum.
Ama
Tabii tabii.
Hatırlıyor musun? Buradan sesleniyorum lan
ya evet,
Tabii.
falan.
ben barışsınlar istedim çünkü çok yakışıyorlardı ama bunlar da yeni takipleşmiş.
Ya bunlar bunlar şey işte klasikleşmiş hareketler hayatım.
Love story müzikleri çaldık üstüne bir de.
Yani proje başlayacağı için.
İlişki var mı sizce? Bence yok.
Bence yok.
Bence de yok. Çünkü yeni dizileri başlayacak. Yani Yeraltı dizisiyle beraber oynayacaklar.
E takipleşirsin zaten ya.
Evet, o yüzden bunu bir aşkmış gibi değerlendirmeye bence gerek yok. Ama Torreira'dan sonra yani hani Devrim Özkan'ın hayatı ne olacak çok merak ediyorum.
Ya şey <laughs> ya bu işte dizi başlamadan merak uyandırılsın diye.
Ama zaten takip edersin. Biz de seninle burada tanıştık, takipleştik.
Ee, tabii bu da bu da gayet normal ama bu yani oyuncular olunca daha bir farklı bakılıyor ya.
Odur zaten. Hmm. Başlık öyle atılıyor.
Torreira'nın en büyük şeyi e, yani Devrim herhalde bizim yayınlardan sonra Torreira'yı bayağı sıkıştırmış.
Muhtemel.
E, Torreira çünkü sürekli mesela e, hani derbiden daha çok şey diyordu hani ya de, e, Devrim yeni işe başladı, konsantrasyonu bozulmasın artık, tamam kapatabiliriz konuyu falan dedi en son bana.
Evet.
Yani Devrim'i düşünerek konuştu.
Şöyle mi olmuştur? Ben Devrim'im, sen Torreira'sın, tamam mı?
Ne? Söyle bakayım. Hello.
Ay.
<laughs>
<laughs> Biz İngilizce konuşmaya devam ediyoruz.
<laughs> Hello my friend.
Şimdi Torreira, ben bugün sabah T V sekiz Gel Konuşalım'ı izledim. Orada Ece var, Nur Tuğba var. Yani aşkını ilan etmişsin ama onun yeri burası değil. Tamam artık bizim ilişkimiz bitti.
Hı.
Ben üstüne bir sayfa çektim. Lütfen artık benden bahsetme. Ben işimle gündeme gelmek istiyorum.
Tam da bu açıklamayı yapar Devrim bence.
Tamam. Ben Ece'ye şimdi mesaj atıyorum. Bir daha konuşulmuyor, merak etme. Ee, şeyi aldım, tek taşı aldım, geliyorum. Ama başkalarına da yazıyorum bu arada.
O tek taşını al, camdan dışarı at.
<laughs> Çok iyisin.
Hoşça kal.
Tamam,
Yalnız bak
Küt, suratına kapattım.
bay bay. <laughs>
niye böyle yani onların durumu zor. Niye zor? Torreira'dan dolayı zor. Çünkü biz de duyuyoruz. Ece de anlattı. Senin de kulağına geliyor. Yani Abi herkese mi yazarsın?
Çok hareketli. Çok.
Herkese mi şey yap- Ya bir de şöyle söyleyeyim. Öyle bir yazışı var ki canlı, şey, internet üzerinden her yerden bir yürüme profiline sahip. Ya çok flörtöz
Kaç yaşında Torreira?
Herkes ifşa edebilir ama biliyorsun.
ve flör ve flörtöz, çok flörtöz olduğunu duyuyorum.
Allah Allah.
Ya bir de ya sen de duyuyorsun Ece, bende de var. Yani bir sürü hiç bazı insanlar hiç mi korkmaz ifşadan?
Duyuyorum doğru da. Hayır işte onu dedim,
Hani
Hiç sıfır.
neden korkmuyorsun?
ben seninle birlikte olmak istiyorum ama oraya da yazıyorum yani bunu yarın paylaşmaz mı insanlar, göstermez mi?
İfşa, evet ifşa edenler var.
Tabii.
Ya benim e, yani sabah toplantıda söylediğimi söylemeyeyim hani. Tanıdığım iki arkadaşıma yazmış.
Benim de tanıdığım birkaç kişiye yazmış.
Evet.
Peki bir şey soracağım. O tanıdığın arkadaşların kim olduğunu bildiğim için. Ünlü değiller. Onu da söyle de hani ünlü olmayanlar da hani bir oyuncu olur, bir sunucu olur,
Evet, evet. Ünlü değiller.
Benimkiler ünlü.
spiker olur, bir şey olur ama orada nasıl bir ağdır bu?
<laughs>
Nasıl bir...
Ama araları da bozuk olsa e, Torreira'yı engellemez miydi Devrim? Mesela Devrim hala, Devrim hala takip ediyor. Ben olsam e, ta engellerim yani.
Aa direkt. Direkt sen anında zaten ayrıldın. Unfollow.
Ama ama doğrusu
Anında görün.
<laughs> Bence de.
doğrusu o ama. Ben de engellerim, niye engellemeyeyim?
Torreira'yı engellemiyor mesela. Hani gerçekleşmez inşallah da Ekin Mert e, Daymaz'la olan eğer dizisi tutmazsa tutmadığı anda Torreira'yı geri takibe alır diyorlar.
Dizi.
Devrimi tanıyanlar.
Yani yani
Bakalım göreceğiz.
demek ki şey gibi popülariteye yani göre popülizm oluyor bu yani bu hareket ama
Evet, bu yoruma açık bir konu.
Evet.
yani bence hiç iyi olmaz bu
Aynen böyle
Vallahi nutkum
hareket.
böyle
tutuldu benim de.
Ben
Böyle
bir if-
şu an konuşamadım ben de bir an
bir şey yapmaz ya.
bilerek konuştum ki bu burada kalsın.
yani.
Hani şey arşive dönersek.
Tamam.
Ama yani çok çirkin yani öyle bir şey.
Ama eğer böyle bir şey olursa kendisine hiç yakışmaz. Ben de dayanamayıp bunu söyledim.
O zaman Torreira'ya o kadar laf söyledik ama yani bir anda geri adım atarım.
Peki bu kadar flörtöz biri ise ki olduğu aşikar, bu kadar <laughs> uzun süre birliktelik nasıl devam etti?
Peki e, şimdi bir bilgi geldi. Denizcan Aktaş'lıymış dizi. Başrol o.
Başrolü o.
E, bu çocuk şey mi?
Oyuncu.
Yan rolde mi?
Ya başroller hani bir dizilerde artık
Ekin Mert Daymaz da çünkü şeydedir başrol. Şeyi takip almış mı? Diğer çocuğu Yeraltı dizisinde oynayacak Denizcan Aktaş'ı.
Deniz Can Aktaş takip almış mı bilmiyorum. Bir bakar mısınız arkadaşlar?
Lütfen bakar mısınız? Evet, araştırmacı uzman ekibimiz şu an yukarıda dedektiflerimiz çalışıyorlar.
Devrim Özkan. <laughs> Yalnız güzel bir yere değindin.
Evet, Denizcan'ı almadıysa.
Eğer e, o kişiyi takip etmiyorsa burada bir değişik kokular olabilir. Ne durum?
Hudutsuz Sevda yeraltıya döndü. Hudutsuz Sevda, benim de izlediğim dizi vardı ya.
Hmm, takip ediyormuş.
Takipleşiyorlar.
Nifak deyince de sen.
Tabii.
<laughs>
Peki Denizcan neden haber olmadı da Ekin Mert her yerde haber?
<laughs>
Şimdi ben yani o daha popüler.
Evet.
Denizcan da popüler.
Demek ya ben bana sen beğeniyor musun?
Beğeniyorum ben.
Sen beğeniyorsan tamam.
Hayır, gerçekten çok başarılı bir çocuk.
Yok ben ama ben şimdi haberleri şey olarak kıstas aldığımda söylüyorum. Böyle karşılaştırma yapıyorum, açık açık söylüyorum.
Adı ne dedi?
Mert Can Daymaz'ın daha çok popülaritesi var.
Diğer beyefendinin adı neydi? Do Miray Daner.
Miray Daner'le oynuyordu. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Şu an takipleşiyor mu?
Kadro çok iyi, Yeraltı dizisinin kadrosu.
Ben şu an kafam karıştı. Kim kimle ne oluyor? Vallahi karıştırdım.
Denizcan çok popüler arkadaşlar.
Denizcan'ın soyadı ne?
Denizcan, sadece Denizcan çapkın değil diye herhalde haber olmadı.
Aktaş. Ha, tabii canım çok ünlü.
Evet.
Tamam.
Çok ünlü, ben çok seviyorum.
doksan üç doğumlu canım. doksan üç.
Çok tatlı.
yirmi sekiz Temmuz doksan üç, otuz iki yaşında.
Evet.
Takipleşiyorlar mı?
Takipleşiyorlar.
Takipleşiyorlarmış. Evet, bunu da öğrenmiş olduk.
Ben kadroyu da attım. Güzel bir kadro.
Acaba şey de vardı.
Herkes de yakışıklı.
Sevgilisi var diye mi acaba onu şey yapmadılar?
Denizcan'ın mı?
Evet, konuşmadık.
Var mı ki?
Denizcan sevgilisi var mı?
Ben bilmiyorum işte.
Bakayım.
Ayrıldı ya.
Kimden ayrıldı?
Yeni
Denizcan kimin eski sevgilisi biliyor musun?
Kimin? Vallahi oturmadı zihnimde.
Şey, e, Kubilay Aka'nın şu anki sevgilisi var ya.
Hafsanur.
Hafsa Nur.
Hafsanur'un eski sevgilisi tabii.
Aa! Ben şoktayım şu an.
Uzun yıllar çıktılar bir de.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii tabii.
Ah sen şok.
Ama gerçekten şaşırdım.
Evet. Bak.
Aa!
Ama bir şey söyleyeceğim.
Büyük şaşırdım.
Hudutsuz Sevda'daki hali daha yakışıklı. Evet. Bu değil yani.
Burada tanınmıyor ki gözlüğünden falan.
Bu aynadan selfie de tanıyamıyoruz.
Yani buradan çok anlamadım zaten.
Evet, evet. Yok.
Fotoğrafını görünce anladım. Neyse, dünya biraz küçük, hep söylediğimiz gibi çemberin içine kaç kişi girebilirse.
<laughs>
Oo, yer altında Uras Kaygılaroğlu, Sümeyye Aydoğan da var.
Vay vay ekibe bak.
Ekibe gel.
Kadroya bakın ya.
Hangi kanal verecekmiş bunu ya? Çok iyiymiş ha.
Şey işte.
Bilmiyorum.
Anladın mı? Çok iyiymiş ama yani kadrosu.
Dijital platform değil değil mi? Ha, ulusal kanal.
Ana akım boş ver.
Tamam, boş verin,
<laughs> Başka,
Ya güzel
bizden değil.
başka kanalı boş ver.
güzel bütçe ayırmışlardır ona.
<laughs> Bizden değil. Heh, tamam, bu fotoğrafı gelince Feraye Hanım iyi ki attınız. Şimdi oldu.
Hudutsuz Sevda da çok yakışıklıydı.
Tamam.
Ya bu hali güzel.
Bakayım. Evet evet.
Denizcan'ın, evet.
Burada mesela yaşı da daha olgun. Daha böyle şey.
Şimdi sessiz sakin bir Umre'ye gitmişti en son. Çok güzel
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
fotoğrafları vardı. Allah kabul etsin. Şimdi e, Denizcan tabii daha böyle çapkın vari anılmıyor ya. Diğeri daha çapkın.
Tabii tabii ondan dolayı.
Devrimli onu yakıştırdılar bak.
Kesinlikle.
Şimdi bu kadar Torreira, Devrim Özkan, Ekin Mert Daymaz derken birden şimdi Demet Özdemir'e geçeceğim. Manidar değil. Yani Demet Özdemir'e geçmiyormuşuz, haber turuna geçiyormuşuz.
<laughs> Geçelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.